yirmi sekiz yılda iki yüz bin kursiyer yanılmış olamaz. Gurbetçi aileler artık ayrı kalmıyor. Yeniliklerin öncüsü U D K, Aile Birleşimi eğitim ve sınavlarında kazanma garantilidir. İngiltere ve Almanya Aile Birleşimi sınavlarında konsolosluk resmi onaylı sınav merkezi olan U D K, geçmişte olduğu gibi aileleri kavuşturmaya devam ediyor. Siz de U D K'nın kavuşturma garantili eğitimleriyle tanışın, pişman olmayın. Aile Birleşimi eğitim ve sınavlarında Türkiye'nin en başarı garantili kurumu U D K. İngilizce, Almanca, Fransızca, Arapça ve diğer tüm dillerde eğitim, sınav, vize ve tercüme hizmetleri. Adres Belediye Yanı Güney İşhanı Kat bir. Telefon sıfır üç yüz seksen iki iki yüz on üç seksen altı altmış sıfır beş yüz otuz iki dört yüz on bir yetmiş üç elli beş w w w nokta u d k nokta com nokta t r. U D K, Uluslararası Diller Kurumu. Yerel sinerjinin global gücü.